Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz ve neşeniz yerindedir. Bugün Uncharted dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Nathan Sam'e geri dönmek istediğini söylemişti ama son dakikada Avery'nin işaretini gördü. Ve tekrardan geri kalan işaretleri aramaya koyuldu. Ve tabii ki de klasikleşen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve açıklama kısmından beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, edelim bakalım.
Vay canına.
İyi bir başlangıç yaptık.
Evet, kalan kısmın asırlık toprak ve kayanın altında gömülü olmadığını umalım.
Bardağı dolu tarafından bak.
Adamlar direkt buraya şehir inşa etmişler lan bildiğin. Camman var lan buralarda.
Sen buraya.
Geliyorum.
Şuranın içerisinde kesin bir şey var ya.
Evde kimse yok.
Bu yer daha iyi günler görmüş, ne dersin?
Evet, çatıya biraz tamir gerek.
Zaten buradan gitmemiş ki gitmemiz gerekiyormuş lan. Bilseydim diğer yerleri de kolaçan ederdim.
Sam, bu taraftan.
Evet, bir el atsam besem.
Ah, kıpırdayacak gibi görünmüyor.
Hey Nathan, galiba bu taraftan bir yol var.
E o zaman ilk başta deseydim orada uğraşma. Baga mı girdik lan, yürüyemiyoruz ha.
Nathan, buradan.
Tamam, atla o zaman Sam.
<laughs> Tozluymuş. Aa, tüm bu sürünme baldırlarıma iyi antrenman oldu.
Şuradan mı gideceğim ya? Burada bir şey vardır. İşte biz işimize koyulalım. Ama oradan ben çıkardım ya.
Hey, bir çıkış yolu var.
Ah, birimizi kaldırsak bile çok yüksek. Üzerine basacağımız bir şey bulalım.
Evet. Evet. Şurada kesin bir...
Bak bir kasa, bir fikrim var.
Lan o kasayı...
Hadi bakalım. Dikkat!
Ya tekrar iş başındayız. Bunu görmek isteyeceksin.
Oh.
Ne görüyorsun?
Burada ev falan yok. Geniş bir sokak. Belli ki daha çok ticari sokak gibi bir şey.
Evet, fark ettiğin için sağ ol Nathan. Hadi. Ne görüyorsun?
Benden duymak istiyorsun değil mi?
Evet, senden duymak istiyorum.
Pekala. Libertalia.
<laughs> Libertalia! Düşünsene, onca yıldır kayıp olan efsanevi korsan ütopyası üç yüz yıl sonra bulundu. Hem de Samuel Drake tarafından.
Ne?
Ve...
Ve, ve onun yanında takılan genç, daha az yakışıklı kardeşi de bu şerefe nail oldu. Bir gün senden bir şeyler olacağını biliyordum.
Bilgin olsun, bu benim ilk kayıp şehir keşfim değil.
Şş, konuşma.
<laughs>
Anın tadını çıkar. Nereden başlamak istersin?
Şuradaki binadan başlamaya ne dersin?
Tabii ki de en mantıklısı.
Şu devasa koruma kulesi olan bina mı?
Evet. Gidip bir bakalım kim koruyormuş.
Bana uyar. Bu yani... <laughs> Nutkum tutuldu. Ha siktir be Nathan.
Bu ne diyeceğini bilmez halin mi?
Tanrım, sence bu yeri inşa etmeleri ne kadar sürmüştür?
Yıllar, hatta onlarca yıllar. Bu kadar zaman nasıl sır olarak saklayabilmişler?
Nasıl?
Sadece bu yer içinde hazine olmasa bile harbi sağlam bir keşif.
Mükemmel bir sokak inşa etmişler be. Var ya şu evlerin her birinde bir şey vardır ya.
Hey Sam, şuna bir bak. Korsan davranış ilkelerine benziyor.
Hmm, bu yerin tüm olayının kuralsızlık olduğunu sanıyordum.
Korsan gemilerinin bile kendi kuralları vardır.
Hadi be. Zıplamadı şuradan şuraya ya. Ne lan o?
Kilitli, elbette.
Hı. O zaman farklı bir yol bulacağız. Ama buraya sen gelme. Kardeşim niye yani zıpladın ki oraya? Ya kapıyı kırıp devam etseydik yani. Niye uğraştık ki?
Hey, burada patikaya benzer bir şey var galiba.
Geç oğlum o zaman.
Nereden çıktın lan sen?
Kaptan Avery. Ben de ne zaman görüneceksin diyordum.
Hmm, cezalandırma şeyleri. İlginç. Değişik değişik şeyler.
Korsan ütopyasına bile sorun çıkaranları tıkacağı bir yer gerekiyormuş.
<laughs> Sence korsanlar kimi hapse atmış olabilir? Bu iki yüzlülük değil mi? Korsanların bir kodesinin olması.
Sanırım her grupta bir takım şerefsizler çıkıyor.
<laughs> Şerefsizlerin şerefsizi. Onun üstüne tırmanırdım ben ya. Oradan gidişimiz yok.
Bu taraftan beni izle.
Hop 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 hop. Oğlum ben oraya zıplarım ya. Niye öyle oluyor ki? Sen bir el atacak mısın? Ha, buradan gidecekmişiz lan.
Hey Sam, buraya gel. Bundan bir şey çıkabilir.
Arkandayım.
Ne yaptın lan sen?
Bir çeşit gizlenme yerine benziyor.
Evet ama acaba kimden saklanıyorlardı? Kendilerinden mi?
Oh yeah yes.
İşte çıkış yolumuz. Aşağıda bir ışık görüyorum. Hey! Ee, koloniden yeni kısımlar buldum.
Bu değil de anlamadığım nokta şu. Buraya hiç e, helikopter uçak uçak tepeden uçmamış mı buranın ya? Ananı avradını.
Şu anda yola çıkmışlar. Ah, olamaz. Shoreline.
Abicim sen bir gelsen mi buraya be?
Kıpırdama. O ses buradan bir yerden geldi.
Ya şerefine. Sen bebeğim, sen kendi işine bakar mısın ya? Ben hiçbir yerdeyim pislik. Seni almaya geleceğim oğlum.
Siktir. Yine Shoreline. İşte tam buradalar.
Şurada bir zırhlı var.
Oo, yakın saldırı işe yaramaz mı? On bir, on dakikadır şeyle çatışıyoruz. Siz daha yeni mi şey yaptınız ya?
Az siktir. Daha geliyorlar mı?
Lan tutunsana şuradan Nathan.
Temiz mi?
Sanırım temiz.
Sen iyi misin?
Evet, sadece soluksuz kaldım.
Allah Allah, Nathan mal mısın ya? Nathan bak sinirlenmeye başlıyorum kardeşim yani şuradan çık işte. Biz nereye gitmeye çalışıyorduk? Bana onu bile unutturdular ya.
Hadi Sam.
O şey sabit mi?
Sabit tabii ki de kardeşim.
Etraftakiler ne kadarsa öyle işte.
Tamam, o zaman olmaz. Tamam tamam, geliyorum.
Olmaz deyip gelmen de. Burada biraz şeyi kaybetmişler.
Nathan, ileride yeni dostlarımız var.
Nerede lan?
Olamaz. Ah, bu mekan resmen dökülüyor.
Dikkat et. Bina ile beraber uçurumdan gidebilirsin. Evet. Hiç böyle bir iş yapmış mıydın?
Hayır. Birkaç hükümet devirip köyleri yağmalamıştım. Ama bu... Bu apayrı bir şey.
Cama bir gelsene ya. Gel gel. Gel, gel. Ağzını tüküreyim senin. Diğeri nerede?
Bu da ne? Siktir. O da neydi?
Gel gel buraya gel. Gel gel.
Temiz.
Oo ne sallanıyoruz be Nathan.
Birden haber var mı?
Lan da tutunun şeref.
Bir köpek gibi. Nehrin etrafından dolanmış. Yakında gelirler.
Tamam beyler, dikkat edin. Patron gelene kadar ortalığı temiz tutalım.
Pekala.
Sam. Sam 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 Sam. Şu yukarıdan başlarsak bu işi çözeriz Sam.
Dikkat et.
Oo gel gel. Gel gel gel. Gelsene oğlum.
Kardeşim bize pompalı mompalı sökmez yalnız. Ayıktın mı yani sen? Tamam da burayı nasıl inşa etmişler ya?
İşte bu kadar.
Şimdilik. Gitsek iyi olacak.
Tamam da nereden nereye gideceğiz ya? Ananı avradını, az kalsın gidiyorduk lan.
Buradan. Hadi, hazır mısın?
Hazırım. Tamam.
Hadi ver şu elini.
Pekala.
Sağ ol.
Kardeşim o ne lan öyle? Nereye atlayacağız? Şuraya atlamayacak mıyız?
Dikkat et. Çok yüksekteyiz.
Evet, gördüm.
Atla lan hadi.
Tamam. Oh, oh, kahretsin!
Wow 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 wow. Sakin. Yıkılmış hep lan.
Huh. Dikkatine dikkat et.
Zamanında nasıl inşa ettiler acaba?
Harikaymış.
Evet.
Merdivenin ortası gitmiş.
İdare ederiz. Sen devam et.
Şurası değil mi?
Arkada işler nasıl?
Burada manzara dehşet.
Neredeyse vardık sen.
Şimdi biz burada hazineyi bulsak nasıl çıkaracağız ya? Ama çok güzel inşa etmişler ya. Mimarisini sevdim.
Tamam. Sırada ne var?
Bana güven ve peşimden gel, tamam?
Burayı atlayarak yapmak daha çok hoşuma gidiyor ya, şu halat atma olayını.
Yani hepsini mi yapmamı istiyorsun?
Evet. Onun gibi bir şey.
Ben yarısını da yap ya. Aşağı düş ondan sonra.
Burası kesinlikle zengin bölgesi gibi.
Ama konaklama yeri değil. Ne diyorsun? Sence bir idare dairesi falan mı?
Muhtemelen. Libertalia'nın imar komitesi olabilir.
<laughs> Evet. Belki vergi de ödemişlerdir.
Kim bilir. Burada hiçbir şey yok.
Yukarıda bir şey yok. Nereden gideceğiz? Ha, şu karşıya bakalım bir de.
Buradan geçen bir yol da yok.
Şu malzemelere bak. Burayı inşa etmek yıllar yıllar sürmüş olmalı.
<laughs> Söz konusu tonla para olunca...
Yani.
Herhangi bir sorumluluk yok.
Daha kısa sürmüştür.
Tabii kısıtlama.
Hayır, olamaz.
Evet.
Ne oldu lan?
İşte kayıp koloni halkı. Yani bağ.
Tanrım.
Burada bir savaş çıkmış lan.
Toplar, güçlendirilmiş barikatlar. Burada ne olmuş böyle?
Kendi aralarında savaşmışlar.
Cevabı belli bir soruydu. Asıl soru kimin kimle savaştığı ve neden?
Bence kendi aralarında savaştılar Nathan. Onun da açgözlülüklerine yenik düştüler.
Aa, çok etkileyici.
Aa, aa, bu az bile kalır.
Asıl hazineyi bulursak sen bak.
Ve şimdi...
Aa, olmadı. Bir yardım eder misin? Olur.
Ederim tabii sen. Bak heykelin kafası kırılmış.
Bomboş.
Tabii ki öyle.
Sence reis mi?
Hazineyi buraya koyacaklarını sanmıyorum ben de.
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şeye el sürülmemiş.
Ah, pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Yani yeni bir yer mi var?
Tamam, ipucu arayalım.
Evet. Bu bölümü de burada noktalayalım arkadaşlar. Biraz uzun bölüm olmuş olabilir, kusura bakmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.